Yine bir Joymax iki yüz ellide L E D xenon uygulaması yaptık. Onu şimdi size anlatacağım. Ee, bir yakınlaşalım abi. Evet, farlarımız bu şekilde. Şimdi burada size şunu anlatacağım. Standart halojen ampul zamanla farı çok ısıttığı için şu şekilde kılcal çatlaklar meydana gelmektedir. Bunun sebebi tamamen ısı. Onun haricinde elektrik tesisatından çok fazla akım çekiyor. Aküye yükleniyor. Ee, ve gündüz açmak, gündüz sıcağında özellikle yazın iyi olmayabilir. Şimdi motosikletleri fark etmek amacıyla gündüz bile ledleri açabiliriz. Şöyle bir dokunuyoruz, buz gibi. Evet. Gayet şık. Vizeden de geçiyor bunlar. Aydınlatması da çok güzel. Diğer videolarım da var zaten. on numara beş yıldız. Odaklama var. C P S çip teknoloji. beş bin beş yüz Kelvin. Ürün kalitesi gayetten güzel. Bir selektör yapabilir miyiz? Şimşek etkisine bakalım. Evet, tepki süresi çok hızlı. Sabit yansın. Şimdi selektör. Evet. Kim motorlarda? Burası beyaz. Bu ampuller sarı, uyumlu olmuyor. Şimdi biz bunu yine uyumlu hale getirmiş olduk. S Y M Joymax iki yüz ellide İsmail abimizin motoru. Türkiye'de sayılı temiz Joymax'lerdendir. Kendisine güle güle kullanmasını diliyorum. Arka tarafı da gösterelim. Arka tarafta da orijinal soketli çakar modülü kullandık. Yani kablo kesme biçme olmadan, herhangi bir ek yapmadan. Şimdi sabit bir şekilde frene basmazken bu şekilde Formula bir arabası gibi bir frene basma abi, bir kendisi yansın. Evet. Basma. Dur, odaklayamadım. Evet. Bu Formula bir arabası gibi bu şekilde sabit çakıyor. Evet, frene basmazken bu şekilde Formula bir arabası gibi. Işıklara geldik. Fren basalım. Basılı tut. Evet, çakıyor, yavaşlıyor ve sabitleniyor. Yani arabaları rahatsız etmemek için on numara.